Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle elimizde bulunan bir metrelik bir kumaştan beli lastikli günlük evde giyebileceğimiz bir etek yapmak istedim. Ee, yani bu kumaşımızı değerlendirmek istedim. Ee, amacımız da hiç dikiş dikmeyi bilmeyen arkadaşlarımıza çok basit bir örnek olmasını istedim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben kumaşımı kestim, hazırladım. Eteğimin bitmiş boyunun bir metre olmasını istiyorum ben. sekiz santim lastik payı verdim. Etek ucu kıvırma ve lastik payı için sekiz santim kumaşımdan şöyle indim. Daha sonra bir metre ayarladım ve kestim arkadaşlar. Ee, kumaşımızın eni yetmiş yetmiş yüz kırk santim. Ee, ben kumaşımın verdiği ende yapacağım arkadaşlar. Beli lastikli etekleri yapmak için bize gerekli olan ölçüler etek boyu ve basen ölçümüzdür arkadaşlar. Ve kumaşımızın el verdiği kadar, yani viskon kumaşlarımızda çiftenler en fazla yüz elli santim olmaktadır arkadaşlar. yüz kırk da olabiliyor, yüz elli de olabiliyor. Ve biz bundan basit bir e, lastikli etek yapabilmek için kumaşımızı önce ikiye katlıyoruz boyuna. Açık kenarları burada, kumaş katı önümde. Kumaş katı neye denir arkadaşlar? Kumaş katı kumaşın kat e, birleşik olan yere denir. Kumaşımızın bu açık yerine de açık kenar denir arkadaşlar. Şimdi kumaşımızı şu şekilde dörde katlıyorum. Ve kumaşımın kapalı kenarları, yani kumaş katları benim önümde arkadaşlar. Şimdi ben bir bakıyorum. Kameramızın açısı nasıl, görünümü nasıl, daha iyi anlayabilmeniz için bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Evet, şu an çok güzel görünüyor. Şimdi öncelikle yapmam gereken kumaşımın üzerindeki bu kumaşımın üzerini düzeltmek arkadaşlar. Şöyle düz bir çizgi çekiyorum. Evet, işlemimizi bu düz çizgiden sonra yapacağız. Kumaşlarda hep eğrilik olur arkadaşlar böyle. Ve benim kumaşım viskon arkadaşlar. Viskon kumaşlarımızı aldığımız zaman öncelikle yıkıyoruz. Daha sonra da ütüleyip öyle kesime başlıyoruz. İşleme başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ben eteğimin boyunu bir metre istiyorum. Bitmiş halini. Ve benim basen ölçüm yüz on altı. yüz on altıyı bölü dört eşittir yirmi dokuz yapıyor arkadaşlar. bir santim dikiş payı veriyorum.
otuz santim. Ee, yani bir beş santimde kumaşım verirse bolluk payı vereceğim arkadaşlar. otuz santim basenimin ölçüsü dikiş payıyla birlikte. Ve bakıyorum kumaşımın enine geliyor arkadaşlar. Şöyle. Kumaşımın e, eni otuz dört geliyor. Yani ben basenimi otuz üç çalışacağım arkadaşlar. Çünkü kumaşım buna el veriyor. Ama siz daha geniş, e, kumaşınızın eni daha genişse istediğiniz şekilde on santime kadar o bolluğu verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi işlemimize başlıyoruz. Şuradan lastik payımızı veriyoruz. Lastik payımı çizdikten sonra kumaş katları benim önümde arkadaşlar. Evet, bu videoyu ben hiç dikiş bilmeyen, öğrenmek isteyen, kendilerine basit etek yapmak isteyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Ee, bizim belimizle kalçamız arasındaki ölçüye kalça düşüklüğü denir arkadaşlar. Kalça düşüklüğümü yirmi santimden işaretliyorum. Kalça düşüklüğü on sekiz santimden başlar, yirmi bir buçuk santime kadar devam eder arkadaşlar. Şu şekilde basenimi çiziyorum. Kalça düşüklüğümü indim. Basen çizgimi çizdim ve bu basen çizgisi üzerinde ölçümü buluyorum arkadaşlar. Şöyle otuz üç santimden. Hatta biz bunu otuz iki yapalım. Etek ucumuzu otuz üçe açarız arkadaşlar. Belimizi de lastikli olmasına rağmen şöyle otuz birden otuzdan yapalım. Şöyle. Evet. Bu cetvelimizin ismi Riga'dır arkadaşlar. Riga cetvelimizle belimizden aşağıya kalçamıza yuvarlak bir şekilde kavisimizi veriyoruz. Evet. Ve bunu düz aşağıya uzatıyoruz arkadaşlar. Hafif çanlık vererek. Kumaşımızın el verdiği ölçüde hafif çanlık vererek uzatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eteğimizi kesiyoruz. Çok basit, lastikli, evde giyebileceğimiz, hiç dikiş bilmeyenlerin bile dikebileceği bir etek arkadaşlar.
Evet, şu anda eteğimi kestim. Şu şekilde katlıyorum. Ve etek ucunda yapmamız gereken bir işlem var arkadaşlar. Etek ucumuz dört kat ve bunu ölçüyoruz. otuz dört santim. Bunun ortasını buluyoruz, on yedi. Bu on yedi santimden sonra, yani eteğimizin ortasından sonra rigamızı koyuyoruz. Şu şekilde bir etek ucu düzeltmesi yapıyoruz arkadaşlar. Bu etek ucu düzeltmesi ne işe yarıyor derseniz, eteğimizin düzgün durmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu köşelerin sivri köşe oluşturmaması için böyle bir yuvarlaklık gerekiyor. Evet, eteğimizin ucunu düzelttik. Ben bakıyorum nasıl gözüktüğüne. Çünkü e, net gözüksün istiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Harika. Evet değerli abonelerim. Bugün sizlere çok basit, kolay, hiç dikiş dikmeyi bilmeyenlerin dikebileceği bir eteği kestik arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle yapmamız gereken eteğimizin tek katını alıyoruz. Tek katını açıyoruz. Tek katını tekrar katlıyoruz arkadaşlar. Biri arka, biri ön olacak. Şöyle önümüzde, ön eteğimizde bir e, yuvarlaklık oluşsun diye eteğimizin ön parçasından iki üç santim giriyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradan şöyle iki buçuk santim bir girme yapıyorum. Ve basende sıfırlıyorum bunu arkadaşlar. Eteğimiz daha güzel dursun diye. Evet. Gördüğünüz gibi ön oyuntumuzu da verdik. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar ben? Düz makinede eteklerimin kenarlarını birleştireceğim. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde eteğimin kenarlarını yanlarından dikiş atacağım arkadaşlar. Belimizin ölçüsüne göre ayarladığımız lastiğimizi takacağız. Etek ucumuzu overlock'unu çekip bastıracağız. Ve evdeki e, arkadaşlarımın, overlock olmayan arkadaşlarımın da makinalarında zikzak ayarları var. Zikzak ayarlarıyla yapabilirler. Çok rahat, şık, basit bir etek olacak arkadaşlar. Evet, ben şimdi dikip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, belime göre ben lastiğimi ayarladım. Eteğimi diktim şu şekilde. Şimdi lastiğimizi dörde böleceğiz. Takarken eşit takılsın ve kolay takılsın bilmeyenler için. Ek yerinden tutup şöyle ikiye bölüyoruz. Sonra tekrar ikiye bölüyorum ve işaret alıyorum. Ve aynı şekilde eteğimi de işaretliyorum arkadaşlar. Bakın. Yan dikişleri birleştiriyorum. Şuradan bir çıt atıyorum. Bir çıt da arkadan atıyorum. Lastiğimizi eşit bir şekilde takmak için. Ve eteğimin ters tarafından lastiğimi şu şekilde tutturacağım arkadaşlar. İşaretleri belirlediğim yerlere getirerek bu işareti bu eteğimizin ortasına getirip yedirerek bu şekilde dikeceğim. Daha önceki videolarımda lastiğin nasıl takıldığı var arkadaşlar. Bunu ben buna yediriyorum. Lastiğimizi takıyorum, eteğimi kıvırıyorum, bitmiş halini paylaşıyorum arkadaşlar. Evet, çok kolay, çok basit, hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarımız bu eteği dikebilecek. Evet arkadaşlar, ben lastiğimi gördüğünüz gibi overlock'ta taktım. Yani hazır bir şekilde, tekstilde dikildiği şekilde. Bu şekilde lastiğimizi yerleştirdik ve lastiğimizi şu şekilde düz makinede kapatacağız. Etek ucumuzu kapatacağız. Eteğimiz biraz dar bir etek oldu. Fakat kumaşımızın eni bu kadardı arkadaşlar. Siz kumaşınızın enini daha geniş yaparak, daha geniş kumaşlarda daha büyük yaparak dikebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu eteğimiz. Ben tamamlayıp bitirip geliyorum arkadaşlar. Birazcık da boyunu kısaltabilirim. Boyu sanki çok uzun gibi geldi bana. Boyunu kısaltabilirim. Evet arkadaşlar, bitirip geliyorum eteğimi. Evet arkadaşlar, ben eteğimi bitirdim. Gördüğünüz gibi beline lastiğini taktık. Etek ucumuzu böyle ikiye katladık. Önce bir santim, sonra iki santim şu şekilde katladık. Ve eteğimiz bitti arkadaşlar. Başında da söylediğim gibi hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarım çok rahatça yapabilir. Ve bolluğunu daha da bol büzgülü yapabilirler arkadaşlar. Benim kumaşım bu kadar olduğu için anca bu kadar yapabildim.
Bir de mankene giydirip göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu da eteğimizin bitmiş hali. Gördüğünüz gibi şu şekilde mankene giydirdik arkadaşlar. Evet. Böyle size göstermeye çalışıyorum. Yerim de çok müsait değil. Küçük bir dükkan olduğu için anca bu şekilde yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eteğimizin bitmiş hali. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bana destek olun. Abonelikler ücretsizdir. Abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.